Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde bayat ekmekle nasıl börek yaparız onun tarifini paylaşacağım arkadaşlar. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen tarife geçelim. Elimde bayat pidelerim vardı arkadaşlar. Bunu da nasıl değerlendiririm derken börek yapmaya karar verdim. dört beş parça pide vardı. Onları güzelce şöyle ince ince doğrayarak hazırlığımı yapacağım. Öncelikle yapacağım tepsimi güzelce bir fırça yardımıyla yağlıyorum. Daha sonra da ekmeklerimi dilimlemeye başlayacağım. Şerit halinde ince ince doğrayacağım arkadaşlar. Ne olur arkadaşlar, tüketeceğimiz kadar ekmek alalım. Fazla alıp yani çöpe atmayalım. Yazık, günah. Eğer elimizde de böyle bayat ekmeklerimiz kalırsa onu da değerlendirelim. Fırında kurutup rondodan çekerek köfte yaparak da köftelerimizin içerisinde de kullanabiliriz. Yoksa bu şekilde börek falan yaparak da değerlendirebiliriz. Ben bu sefer dediğim gibi börek olarak değerlendiriyorum. Gerçekten hazır yufkadan el açması börekten daha lezzetli olmuştu. Bu şekilde de değerlendirerek bir öğün olarak tüketebilirsiniz. Ekmeklerimi sıra sıra tepsime dizdim. Bu şekilde hazır. Şimdi sosunu yapacağım arkadaşlar. iki adet yumurtamı kabıma kırdım. bir su bardağı sulu yerinden yoğurt ekledim. Yarım su bardağına yakında sıvı yağ ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar da toz biber ekliyorum. Çırpma telimle şöyle güzelce biraz karıştırıp birazcık da tuz ekleyip güzelce karıştırdım sosumu ve bu sosumun içerisine bir şişe maden suyu ekleyeceğim arkadaşlar. Birazcık da dolabımda maydanozum vardı, onu da ekledim. Evet, bir şişe maden suyunu ekliyorum. Ve bu sosumu güzelce karıştırdıktan sonra dizmiş olduğum bayat ekmeklerimin üzerine bu sosu gezdireceğim arkadaşlar. Sosu her tarafına gelecek şekilde eşit bir şekilde döküyorum.
Bu böreği yapın arkadaşlar. İnanın bana bayat ekmekten yapıldığını kimse anlamayacak. Gerçekten çok lezzetli. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, böyle sosun içine alınca gerçekten muhteşem bir börek olmuştu. Sosu her tarafına gelecek şekilde üzerlerine gezdiriyorum. Bir lokma ekmeği bulamayanlar var arkadaşlar. Lütfen ekmeklerimizi çöplere atmayalım. Çöp kenarlarında hiç bölünmemiş ekmekler görüyoruz. Gerçekten ekmek parası için kazanan kişiler var. Çalışan kişiler var. Bir ekmeği nasıl alırım diye düşünen kişiler var. Tüketeceğimiz kadar ekmeğimizi alalım. Yoksa o elimizde kalan ekmekleri de bu şekilde değerlendirelim. Evet, üzerine birazcık yağlı peynirim vardı, köy peyniri. Ondan ekledim. Dilerseniz siz kaşar da ekleyebilirsiniz veya hiçbir şey de eklemeden bu şekilde de pişirebilirsiniz. Üzerine de hafif toz biber ekledikten sonra ısınmış olan fırınıma, iki yüz derecelik ısınmış olan fırınıma gönderiyorum. Üstü kızarana kadar pişireceğim. Evet, bakın. Böreğimiz pişti. Ocaktan aldım. Ne kadar güzel kızarmış. Peynirler üzerinde erimiş. Gerçekten çok lezzetli ve güzel bir börek oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben şöyle size gösterirken içerisinde vedamı da edeyim. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız e, ilk siz haberdar olursunuz videolardan. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.